Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İstiklal Marşımızın iki kıtasını söyleyeceğiz. 2 dakikalığına şöyle bekler misiniz? 2 dakika lütfen. Kapıyı kapatayım. Ben kilitliyim. Yes. Şimdi bugün sizlerle İstiklal Marşımızın iki kıtasını söyleyeceğiz birlikte. Siz de söylemeyi unutmayın orada. Biliyorsunuz orada. Tabii hani 23 Nisan geliyor ya. Ondan söyleyeceğiz. Ezberlemeyenler bugün ezberleyebilir. Yarın çünkü saat 9'u gösterdiğinde bakın. Saat 9'u, akşam 9'u gösterdiğinde kapıları gösteriyor. Gel. Akşam 9'u gösterdiğinde saatler akşam 9'u, yarın akşam 9'u gösterdiğinde İstiklal Marşımızı söylüyoruz birlikte. Ben söylemiyorum da aslında telefondan değil. Ezberleyemeyenler ezberleyebilir. Ne yapacaktık? İstiklal Marşımızın kıtalarını söyleyecektik. Yani saat yarın 9'da 9 akşamda herkes balkonlara çıkıyor, İstiklal Marşı okuyor. Siz de buradan ezberleyebilirsiniz. İstiklal Marşı. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimdir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma ne bugün ne de bu şiddet, bu celal. Görünüyordur değil mi? Evet, görünüyor, görünüyor. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Mehmet Akif Ersoy. Evet. Birlikte söyledik. Bayrağımızı da şöyle gösterelim. Atatürk bayrağımız. Dökülen kanlarımızdan sonra helal. Ben ne dedim az önce? Evet, onu dedim. İşte bu. Bu bizim bayrağımız. Biz ay yıldızız. Bütün çocuklara 23 Nisan kutlu olsun. Ve bay bay.